iki bin on yedi model Renault Talisman aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Hareket halinde video aktivasyonu yaptık. Şu an e, yoğunluktan ötürü video testini yapamayacağız. E, ama hareket halinde de oynatacaktır. E, tabela okumasını aktif ettik. E, ondan sonra navigasyonunu güncelledik. Sistemini güncelledik. E, ondan sonra diğer tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden bakabilirsiniz.